Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri Mexc borsasının düzenleyeceği Boba Brewery token'in ön satış hakkında bilgilendirmek istiyorum. Ön satışın Launchpad anlamına geldiğini daha önceki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Boba Brewery token'in Mexc borsasında ön satışı yapılırken Sefal'da bununla alakalı bir etkinlik düzenledi, airdrop düzenledi. Onun videosunu da kanalımızda bugün paylaşmıştık arkadaşlar. Videomuzda nasıl katılmanız gerektiği ile alakalı bilmeniz gereken bütün noktaları anlatacağım. Daha önceki Launchpad videolarımızı izlediyseniz katılımı sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar bu videoyu izlemeden. Bunları söyledikten sonra Mexc borsasını neden kullanıyorum ve sizler de kullanıyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlarımız için bilgilendirme olsun diye paylaşayım arkadaşlar. Borsanın kendi tokeni bildiğiniz üzere MX. Bu tokenin arkadaşlar 450 milyon arzı var. Biz ilk tanıttığımız zamanlar hatırlayın 1.7 dolar seviyelerindeydi. Sonra 3.5 dolara çıktı. Piyasa aşağı inince 1.3-1.2 dolara kadar geriledi arkadaşlar. Ve yaklaşık 1-2 hafta önce 1.7 dolar seviyelerindeyken şu an 2.43 dolara çıktı. Güzel bir şekilde artıyor. İnşallah borsa kendini bozmadan arkadaşlar çalışmalarına devam eder, işbirliklerine. Yani ben bu tokenin bu fiyat için yani bu fiyat hak etmediğini düşünüyorum. Yani 5 dolar 6 dolar buralara gelmesini bekliyorum. Tabii ki arkadaşlar bu benim fikrim. Piyasa toparlarsa bu da buna bağlı olarak ilerleyen bir şey tabii ki. Piyasa toparladığı sürece 5 dolarlar 6 dolarlar rahatlıkla görülebilir. Şimdi bunu söyledik. Arkadaşlar tokenle, MX tokenle birçok etkinliğe katıldığımız için bu borsayı yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Peki bu etkinlikler neler? Launchpad, bakın kazan kısmında. Telefondan uygulamasını kullanıyorsanız direkt ekranda gözükür arkadaşlar. Launchpad ön satış anlamına gelir. 4 tane yapılmıştı. Bugün 5.sini arkadaşlar duyurdular. O da Boba Brewery. Şöyle tıklayın. Bakın daha öncekiler burada. Beşincisi arkadaşlar, yani Boba Brewery'nin burada şu an bilgisi yok. Ayın 31'inde başlayacağı için etkinlik eklememişler ama yarın buraya ekleyeceklerdir. Onu da belirtmiş olalım. Tekrar geri gelelim. Onun dışında arkadaşlar Kickstarter etkinlikleri var. Benim en sevdiğim kısım bu. Günde en az bir tane, bazı zamanlar 5-6 tane tokenin arkadaşlar etkinliği yapılıyor Kickstarter'da. Ne yapıyorsunuz? MX tokeni kitleyip havuzdan pay alıyorsunuz. Örnek veriyorum 60-70 bin dolar dağıtıyorlar. 30 bin dolar dağıtıyorlar. Size pay veriyorlar. Yani az kazanıyor olabilirsiniz ama arkadaşlar bir tokeni elinizde tutup boşta durması yerine burada 1 dolar da alsanız 2 dolar da alsanız bence buna şükretmemiz gerekiyor. Ben böyle söylüyorum. Onun dışında MX Defi kısmı var. Bu da yine MX kitleyerek madencilik anlamına geliyor. Ve MD etkinlikleri. Arkadaşlar MD'ye de yine MX tokenle katılıyoruz. Bu 4 etkinlik için ben bu borsanın tokenini elimde tutuyorum. İlk başlarda elimde arkadaşlar 3000 tane vardı. Sonra bunu 5000'e çıkarttım. 7000 yaptım. Şu an 10.000 tane var.
Yani elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Bundan sonra alır mıyım bilemiyorum. Çünkü arkadaşlar fiyatı da artıyor giderek. 10.000 tane ilk aşamada yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bunları söyledik. Yeni gelen arkadaşlarımız için sadece şunu söyleyeyim. Önemli uyarım. Benim adımla size yazanlar olursa Telegram'dan lütfen inanmayın. Telegram'da bir kişi adına sonsuz tane hesap açılabilir. Numan Önat diye birisi yazıyorsa bu fake'tir. İnanmayalım arkadaşlar. Dikkatli olalım. Telegram gruplarımız hızlı bir şekilde söylüyorum. Sohbet, duyuru ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı. Hepsinin linki herhangi bir videoya tıkladığınız zaman açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra şunu da belirteyim. Duyuru grubuna gelmenizi istiyorum. Neden arkadaşlar? Bakın Sefbal'da yine Boba Brewery Token'in airdrop'unu düzenledi. Yaklaşık birkaç saat içinde etkinlik bitti. Bunun duyurusunu arkadaşlar Telegram duyuru grubunda yaptım. Bittiğini söyledim yani sizlere. Eğer takip etmezseniz boşu boşuna görevi yapmaya çalışırsınız. Yani gidip buraya 300 SFP atmaya çalışırsınız. Çünkü etkinlikte 300 SFP şartı vardı. Sonra etkinliği arkadaşlar bittiğini görürsünüz. Boşu boşuna token almış olursunuz. O yüzden lütfen duyuru grubumuzu takip edelim. Şimdi hemen etkinliğimize dönüyorum arkadaşlar. Etkinliğin katılım sayfası yani bilgilendirme metni burası. Videonun altına kesinlikle eklerim. Okuyun arkadaşlar, siz de belki unutabilirsiniz. Video izlemek istemiyor olabilirsiniz. Şimdi öncelikle burada proje hakkında bilgi verelim. Arzıyla alakalı filan. Arkadaşlar Brewery Token diye geçiyor, BRE. Toplam 1 milyar arzı var. Buraya ayrılan miktar 10 milyon. Ve bizlere bir BRE tokeni 0.04 dolardan satacaklar. Bunu satarken sizin arkadaşlar elinizdeki MX tokenden kesecekler. Onu unutmayalım. Katılmak için sadece MX token olması gerekiyor. En az 10 MX token, en fazla da 100, bakalım arkadaşlar 100.000 MX token bulunması gerekiyor. Mantık çok basit. Elinizdeki MX tokenler arkadaşlar belirli bir sürecin sonunda kilitleyecekseniz sizlere havuzdan pay verecekler. Ne kadar artık arkadaşlar şansınıza BRE geliyorsa içeri ne kadar az MX token kilitlenirse o kadar çok kazanırsınız. Bunu belirtelim. Şimdi nasıl katılacağız? Çok basit zaten. Hızlı bir şekilde anlatalım. Birinci dönem MX tutma dönemi. Arkadaşlar 31 Mart akşam 7'den Türkiye saati yazıyor bakın. 5 Nisan akşam 7'ye kadar 5 günlük bir süre bakın 31 Mart akşam 7'den 5 Nisan akşam 7'ye kadar elinizdeki MX tokenin cüzdanda bulunması yeterli. Elinizdeki MX tokenin ekran görüntüsünü alıyorlar. 5 gün boyunca MX tokenlerinize dokunmayın. Ayın 6'sına geldiğimiz zaman abonelik dönemi çıkıyor bakın. Abonelik dönemi ayın 6'sında başlıyor. Kaçta peki? Sabah 9'da başlıyor.
Ayın 7'si sabah 9'da bitiyor. Peki ben abonelik dönemine nasıl katılacağım? Gayet basit bir şekilde telefondan giriyorsanız Launchpad'i görürsünüz. Veya bilgisayardan da kazan kısmı, bilgisayardan kazana geleceksiniz arkadaşlar. Telefondan Launchpad'e tıklayacaksınız. Şu an tıkladım, bakın burada token, yani BRE tokenin simgesi çıkmadı. Çünkü etkinlik ayın 31'inde başlıyor arkadaşlar. Yani yarın buraya eklenir. Ayın 6'sına geldiğimiz zaman, bakın abonelik ne zaman dedim? Ayın 6'sı sabah 7. 7'den başlayıp ayın 7'si sabah 7'ye kadar devam ediyor. Pardon, 9'a kadar arkadaşlar, özür diliyorum. Yanlış söylemiş olabilirim. Ne yapacağız arkadaşlar? Buraya simgesi geldiği zaman ayın 6'sı sabah 9'da üzerine tıkladığınız zaman MX ortalamanız gözükür. Elinizdeki MX tokenleri kilitleyeceksiniz. Yani taahhüt edeceksiniz Binance'daki mantıkla. Taahhüt ettikten sonra ayın 7'sinden sonra arkadaşlar ne oluyor bakalım. Bakın saat 1'de hesabınızdan tabii ki burada neyi kesecekler? 0.04 dolarlık MX token kesecekler bir tane BRE için. Saat 1'de ayın 7'si saat 1'de öğlen BRE tokenlerinizi arkadaşlar dağıtacaklar. Hesaplayıp dağıtılması diyor bakın. Ve saat 3'te de borsada listeleniyor. Ona göre arkadaşlar ayın 7'sinden bahsediyoruz. Ona göre ne yapacağız? Elimizdeki tokenleri satacağız. Bu şekilde katılımı gayet basit. Son bir kez tekrarlayalım. Arkadaşlar ayın 31'i akşam 7'den ayın 5'i akşam 7'ye kadar elinizdeki MX tokenin ekran görüntüsü alınacak. Ayın 6'sı sabah 9'dan ayın 7'si sabah 9'a kadar da abonelik dönemi. Yani elinizdeki MX tokenleri Launchpad kısmına girip burada simgesi çıktığı zaman buradan taahhüt edeceksiniz. Ve ayın 7'si saat 1'de BRE tokenler dağıtılacak hesaplandıktan sonra ve 3'te de al sat açılacak. Yani elinizdeki tokenleri satabileceksiniz. Ne kadar yükselir bilmiyorum arkadaşlar. Bunları bilmek çok zor. Yani içinizden ne geçiyorsa birazcık his meselesi. İstiyorsanız projeyi bakın, burada bilgileri var, araştırabilirsiniz. Nasıl bir sistem? Bir de buna bakalım istiyorsanız bir görün. Arkadaşlar PancakeSwap benzeri sistem. Bakın cüzdan bağlayıp burada stake yapıyoruz. Proje kısmı büyük ihtimal arkadaşlar burada ön satışlar falan olacak. Belki iyi bir miktar kazanırsak bunlara katılırız arkadaşlar. Güzel bir platforma benziyor. En kötü ihtimal aldığınız tokenler arkadaşlar burada değerlendirin. Yani güzel bir kazanç imkanı olur. Çift taraflı kazanç gibi düşünün. Anlatacaklarım bunlardı. Videomuzun açıklamalar kısmına Mexc borsasının kayıt linkini, onun dışında katılım sayfasını eklerim. Yani arkadaşlar şunu gösterelim. Bakın bunu eklerim. Ona göre takibinizi yaparsınız. Ayın 7'si geldiği zaman zaten ben ufak ufak duyurular yaparım. Ona göre arkadaşlar abonelik dönemini kaçırmazsınız. Taahhütünüzü yaparsınız. Satış açılmadan da bilgilendiririm açılacak diye. Anlatacaklarımız bu. Ön satışla alakalı bunlar. Sorularınız olursa bana sorabilirsiniz veya sohbet grubumuza gelip yazabilirsiniz. Yardımcı olur illaki arkadaşlarımız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.